Merhaba arkadaşlar. Bildirimlerin size ulaşmasını bekliyorum. Devamında konuşacağız. Mercimek hoş geldin. Fatime de geldi. İlk sensin Mercimek. Fatime ikinci. Fatime Mehmedova. Teovi Zerveliyeva merhaba. Nageva merhaba. Yeter nasılsın? Rica ederim Mercimek. Arzu geldi. Teşekkür ederim Yeter, seni sormalı. Emine Yıldız merhaba. Yusuf Dündar, öz üye Yusuf Dündar. Sen de hoş geldin Yusuf'cum. Nasılsın Yusuf, iyi misin? Zeynep hoş geldin. Sevinç hoş geldin. Selçuk merhaba. Ayşe, Ay Yıldız, Şenay, Çınar Atayeva. Teşekkür ederim. Zerbeliyeva teşekkür ederim. Yeter. Reşat. Mert Laf ayrıldı mı diyor, soruyor Tampa. Sema'ya selam. Yusuf ben de iyiyim. Teşekkür ederim canım. Sağ olasın. Yıldız Yılmaz merhaba. Banu Kabaş merhaba. Nehir. Moskova'ya çok selamlar Nehir. Mahri. Afram'ı çok seviyorum diyor Mahri. Jaski merhaba. Teşekkür ederim. Sevcan merhaba. Moonlight nasılsın? Ay Yıldız, Mert Ramazan biraz havalı geldi bana diyor. E, havalı çocuk, karizma çocuk. Hangi anlamda havalı geldi? Nisa Karaca. Yusuf Dündar özel üye. Sence e, Mert Ramazan Demir havalı mı? Mert Ramazan Demir havalı mı? Dilek Şenyurt burada mı?
Dilek Şenyurt aramızda mı? Yusuf Dündar diyor ki Afram in, Yalı Çapkını out. Evet, Afram in, Yalı Çapkını out. Yusuf Dündar havalı olmasına katılmıyor. Hayır diyor. Havalı olma iddiasına katılmıyor. Deminki arkadaşın. Hayır diyor Yusuf Dündar. Havalı değil demek bu. Yusuf Dündar'a göre. Bence de havalı değil ya. Adam karizmatik zaten. Duruşu yani. Adamın kendine güven dolu. Ee, etrafa elektrik saçıyor. Etraftaki insanları etkiliyor. Ee, öyle olduğu zaman da dışarıdan bakınca havalı zannedersin. Kendini beğenmiş zannedersin. Oysa biz Mert Ramazan Demir'in ne kadar alçak gönüllü olduğunu e, iyi biliyoruz. Ay Yıldız, iki yıl önce kimse Mert Ramazan'ın yüzüne bakmıyor. Şimdi peşinden ayrılmıyorlar diyor. Emine Yıldız, hayır nereden çıktı o şimdi diyor. Yusuf Dündar karizma yakışıklı adam full diyor. Katılıyorum Yusuf Dündar sana. Karizmatik yakışıklı adam. Mercimek Afra ile arası biraz bozuk galiba. Mercimek, e, dün bu konuyu bayağı bir konuştuk. E, o videoları izle olur mu? Dünkü yayınlarımı izlemeyen arkadaşlar e, izlesinler. Afra ile Mert'in arasında neler yaşanıyor? Dün e, Onur Akay, ünlü sanatçı ve yazar Onur Akay konuğumdu. O Afra ve Mert'e de yakın bir isim. Oradan aldığı en son istihbaratları bizlerle paylaştı. Ee, Something diyor ki yok ya değil diyor. Yani e, kasıntı değil. Yok bir abi çok da yakışıklı değil diyor Nehir. Nehir yakışıklı bulmadığını söylüyor. Sizler Mercimek sence yakışıklı mı değil mi? Mercimek dün işim vardı izleyemedim diyor, olabilir. Mercimek sence yakışıklı mı değil mi? Yusuf Dündar da çok karizmatik olduğunu söyledi ve yakışıklı bulduğunu söyledi. Özel üyem Yusuf Dündar. Hafsa, Hafsa, Hafsa kızdı. Çağatay'a Afram beraber görmeseler ayrılıyorlar. Evet yani e, beraber görmeyi çok istiyor onları sevenler. Beraber görmeyi görmek istiyorlar onları. Ancak e, beraber görünmekten de kaçınıyorlar. Bunun işte çeşitli sebepleri var sizlerin de bildiğiniz gibi. O nedenle e, birlikte göremiyoruz onları. Yusuf Dündar Yiğit'i öldür hakkını yeme demişler. Evet yani Mert Ramazan Demir yakışıklı adam. O anlamda söylüyor Yusuf. Ve Zeynep de diyor ki çok yakışıklı, karizmatik diyor. Emine Yıldız bence yakışıklı. Yegane. Yegane abi bizi de özel yapsana diyor. Yegane kendin oluyorsun özel üye. Ee, nasıl oluyorsun? Özel üye nasıl oluyorsun? Ee, sayfada YouTube'un Bildirimlerine bakacaksın. YouTube yönlendiriyor seni zaten. Ee, özel üyelik nasıl yapılıyor? Sayfada biraz gezinince onu bulursun. Oradan e, ne şart ileriye sürüyorsa e, YouTube onu e, kabul ediyorsun, yerine getiriyorsun ve özel üye oluyorsun. Özel üye e, Sevil Kızıl özel üye, Yusuf Dündar özel üye ve e, bir de Almanya'dan bir arkadaşımız var. Dilek Şenyurt Frankfurt'tan, o da özel üye. Özel üyelerin ayrıcalığı oluyor. Onlara bir rozet veriyor e, YouTube. Onların isimleri renkli görünüyor hesapta, e, sayfada ve onların yorumlarına daha çok yer veriyorum. Onlarla daha çok konuşuyorum ve diğer hesaplarımdan da özel üyelerle takipleşiyorum. Özel üyelerle dilerlerse onları canlı yayına alıyorum. Onlarla birlikte yayın yapıyorum. E, Gülnihal Atılgan, Ram- Mert Ramazan Afra'yı, Afra da Ramazan'ı çok seviyor. Afra hep mutlu olsun. Peki Afram. Ee, Seyfer selam. Afra'ya Mert gerçekten birbirlerini seviyor mu ya? Afra ile Mert birbirlerini seviyorlar ya. Yegane biz de e, okuyamadım. Nursel Atabay çok sempatik, yakışıklı, güler yüzlü ve mütevazı. Evet. Havalı değil diğer oyuncular diyor. Raşit Ar sanki böyle gizli saklı ilişkilerden dolayı Afra mutsuz görünüyor. Afra yani Mert Ramazan Demir'in etrafında ona ulaşmak isteyen arkadaşlar, e, onunla ilişki kurmak isteyen, onunla görme, görüşmek isteyen çok kadın var. Afra çok kıskanç birisi. Dün e, Onur Akay da söyledi. Afra Mert'e bazı yasaklar da koymuş durumda. Yani e, oraya gitme, şuraya gitme, şununla görüşme şeklinde yasaklar da koymuş durumda. E, Afra yasaklar koyuyor. O mekan, o mekana gitme, oraya gitmeyeceksin şeklinde e, diye anlattı dün e, Onur Akay. Seven insan kıskanır. Seven erkek de kıskanır, seven kadın kıskanır. E, ve özellikle kadınlar çok rahatsız ediyorlarsa e, Mert Ramazan Demir'i, Afra Saraçoğlu'nun onu kontrolü altında tutmak gibi bir e, isteği olabilir. Tabii bunu hissettirmeden yapması lazım ama e, onlar daha çok genç oldukları için bazen bazen e, kendilerini kontrol edemeyebilirler. Zamanla oturacaktır arkadaşlar. Zamanla ilişki daha da oturacaktır. Zaten e, Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'i e, hayat boyu kendisiyle e, hayatı paylaşacak erkeği olarak görüyor. Onunla bir an önce dünya evine girmek istiyor, evlenmek istiyor ve bunu da Paris'te olmasını arzu ediyor. Paris'te evlenmek istiyor. Ancak dizinin üçüncü sezona doğru uzaması, üçüncü sezonun ortaya çıkması e, evlilik konusunda soru işaretleri e, ortaya çıkardı. Acaba gizli kapaklı evlenirler mi, evlenmezler mi? E, bunu da göreceğiz. Ya e, dünkü e, dünkü konuşmamızda Onur Akay'la dünkü sohbetimizde yemek konusu çok enteresandı. Afra Saraçoğlu'nun bir kız arkadaşıyla Mert'in evine gitmesi ve Mert'in onlara yemek yapması ve yemek malzemesinin salona kadar dağılması konusu Onur Akay'ın anlattığı çok enteresandı. Hem onu konuşacağız hem sorularınıza cevap vereceğim. Bunu yükleyeyim, bu videoyu geri geleceğim arkadaşlar. Abone olmayan varsa aranızda lütfen abone olsun. Eğer beğeniyorsanız yayınımı e, beğen yapmayı da ihmal etmezseniz sevinirim. Ben geliyorum hemen.